Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Benim biraz sesimde sıkıntı var, onun için kusura bakmayın ama çok sıkıldım. Sizlerle şu soruyu çözmek istedim. Sorumuz şu şekilde, güzel bir fonksiyon grafik sorusu Ö S Y M tadında üç D yayınlarından. Yukarıda tanımlı oldukları aralıkta y fx ve y gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. üç tane öncül var, hangileri doğrudur? Grafikleri incelerseniz fx ve gx verilmiş ama sorularda f'in tersi x ve g'nin tersi x sorulmuş arkadaşlar. X elemandır sekiz on iki açık aralığı için f'in tersi ve g'nin tersini değerlendirin diyor. sekiz ile on iki arasından bir tane sayı seçelim. Ne olsun arkadaşlar bu? sekiz on iki arasında ne var? on var mesela. Şimdi birlikte şuraya on yazdığımızı düşünün. F'in tersinde on ve g'nin tersinde on. Sayıyı uydurdum arkadaşlar. Hani sekiz on iki aralığında herhangi bir sayı seçseniz önemli değil. Şimdi f'e bakıyorum, f kırmızı olan. Maviden başlayayım. G'nin tersi on. G ne zaman on olmuş? Bakın ondan şöyle çiziyorum. Tık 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 aşağı doğru iniyorum. Benim G'nin tersi on dediğim aralık sıfır ile iki arasında bir sayıya denk geliyor. Mesela bu ne olsun arkadaşlar? G'nin tersi on, şuraya yazayım. G'nin tersinde on eşittir bir. Ya bir olması zorunda değil, sıfır ile iki arasında herhangi bir sayı. F'in tersi ona bakalım. F'in tersinde on. Arkadaşlar birlikte bakalım. F hangisiydi? Kırmızı olan. Şöyle çizdiğimi düşünün. Tık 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 indim. O da iki ile altı arasında mesela beş olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar F'in tersi on beş, G'nin tersi on bir yaptı. Yani birinci öncül doğru değil. Ters örneğini bulmuş olduk. İlla beş olmasına gerek yok. dört, üç falan da olabilir. Yani iki ile altı arasındaki aralığa denk geliyor. Sonra bakalım. X elemandır sıfır sekiz için diyor. sıfır sekiz için ne alabiliriz? Mesela beşi alalım. Şurası da beş olsun arkadaşlar. beşte bakın kırmızı çizgi, yani f'in tersinde beş. Nereye gidiyor arkadaşlar? Negatif bir sayıya gidiyor. Eksi üç. Uyduruyorum. Hani buradaki sayı çok önemli değil. Ama sıfırla şu aralıkta olduğunu görüyorsunuz. Negatif tarafta olduğunu görüyorsunuz. G'nin tersinde beşe bakalım birlikte arkadaşlar. G fonksiyonu nerede? Ne zaman beş olmuş? Şöyle çizdim. Tık tık tık. Mavi çizgiye geldim. O da mesela dört olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi negatif tarafta, bir tanesi pozitif tarafta. Zaten bunun doğru olduğu gözüküyor. Biri dört, biri eksi üç çıktı mesela. Tabi sekizde eşitlenmişler zaten bakın. O yüzden sekiz açık aralık sormuş. Eğer kapalı aralık olsaydı bu eşit çıkacaktı. Doğru olmayacaktı. Şimdi f'in tersi sıfır, g'nin tersi sıfır. Yani x ekseni kestikleri yere bakıyorum. Gördüğünüz gibi yedide kesmiş. Hemen yazalım. G yedi sıfır ise arkadaşlar ne yazıyorduk? Tersten okuyorduk. G'nin tersi bir, sıfır eşittir yedi diyorduk bu cepte. Şurası da arkadaşlar kırmızı olan f'ti. F'in tersinde sıfır. Kaç çıkmış bakın. Eksi yediye hafif yakın bir sayı sallıyorum. Burası da eksi altı oluversin. Eksi altı çıktı. Birbirine eşit çıkmadığını gördünüz zaten. Cevabımız yalnız iki. Şuralarda arkadaşlar aralık biri sıfır iki, biri işte iki altı. Bu aralıklara dikkatli bakarsanız çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.